Bugün yeni kamp yerleri keşfetmeye gidiyoruz.
Çatalca bölgesinde 2-3 tane yer belirledim.
Bakalım nereleri keşfedeceğiz.
Subaşı tarafında bir tabiat parkı. Fena değil. Su bulamadık.
Karşı tarafına geçtik. Daha güzel bir yer. Arabayla zor geçtik.
Motokaravan geçebilir. Karavan biraz sıkıntı olur.
Burası da Çatalca'da kamp yapabileceğimizi düşündüğümüz ve beğendiğimiz alanlardan biri oldu. Açıkçası karavanla kamp yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz. Ağaçlar altında karavanı park edebileceğiniz yerler var. Yollar düzgün. Mesire alanının içinde su ve tuvalet noktaları göremedik ama içinde bir çocuk parkı var. Biz beğendik, denenebilir.
Ormanlı'da bu sefer deniz kenarına gitmeden bir yer bulduk.
Çok güzel bir yer. Piknik masaları var. Su yok, tuvalet yok. Çeşme var gelmeden önce su alabileceğiniz.
Özel bir alanmış. Sahibi günlük ücret alıyormuş. Bakalım haftaya deneyeceğiz. Bunu da sizinle paylaşırız inşallah.
Yeni kamp alanları ve kamp videolarımız için bizi takip etmeyi ve kampçı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.